Değerli konuklar, değerli gençler, Cezeri'nin muhteşem makinaları sergimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cezeri bu topraklarda doğmuş, bu topraklarda yaşamış, hemen kale içindeki Artuklu Sarayı'nda 26 yıl baş mühendislik yapmış, bütün icatlarını, bütün deneylerini Diyarbakır'da gerçekleştirmiş büyük bir İslam bilim insanı. Bugün 800 yıl sonra onun o gün icat ettiği makinaların burada sergileniyor olması aslında coğrafyaya, medeniyetimizin kodlarına bir mesaj. Arkadaki gençlerimize, uyanış gençliğe bir mesaj. Biz diyoruz ki sevgili yavrularımız, sevgili gençlerimiz, eğer merak ederseniz, eğer denemekten bıkmazsanız siz de yeni Cezeriler olabilirsiniz. Ne olur merak edin, başımıza icat çıkarın. Biz sizin başımıza icat çıkarmanızı istiyoruz. Sayın Bakanım, bugün yoğun programınıza rağmen bu güzel sergimizin açılışında şehrimizi bizleri şereflendirdiniz heyetinizle beraber. Değerli bakan yardımcılarımız, değerli milletvekillerimiz, biz çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sergimiz Diyarbakır'da başlayan yeni dirilişe, yeni uyanışa bilimsel açıdan katkı versin diye temenni ediyoruz. Tekrar katılımlarınız dolayısıyla her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Valimize konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi ise hitaplarını yapmak üzere İçişleri Bakanı